Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı, Aile Bakanlığı'nı Kadın ve Eşitlik Bakanlığı, Cinsiyet Eşitliği Bakanlığı olarak konumlandıracağız. Sosyal politikaları ayrı bir yere alacağız. Bunların hepsinin
Aile Bakanlığı'na son vereceğini, yerine ise L G B T Bakanlığı kuracağını duyurdu. C H P Genel Başkanı'nın bu sözlerine tepki gecikmedi.
Şöyle diyor demek ki Sayın Özel, biz e, Türkiye yönettiğimiz zaman bizim için aile kurumu diye bir dert olmayacak. Bu aileyi yok saymak. Çok açık söylüyorum. Ve ben bunu Türk halkına ağır bir kazık olarak görüyorum.
Bireyi yozlaştıran, aile kurumunu hedef alan, Batı'nın dayatması L G B T'yi sık sık gündeme getiren C H P, ileri adım atacağını açıkladı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Fatih Altaylı'nın YouTube hesabından yaptığı programa konuk olduğu, Özel, Aile Bakanlığı'nı kaldırıp yerine Kadın ve Cinsiyet Eşitliği Bakanlığı kuracaklarını ilan etti.
isimleriyle, yeni bakanlıklarla, mesela Denizcilik Bakanlığı diye bir bakanlık var. Esnaf Bakanlığı diye bir bakanlığımız var. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı, Aile Bakanlığı'nı Kadın ve Eşitlik Bakanlığı, Cinsiyet Eşitliği Bakanlığı olarak konumlandıracağız. Sosyal politikaları ayrı bir yere alacağız. Bunların hepsinin hem
Özel'in bu açıklamasına Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Tülin Oygür tepki gösterdi. Oygür, bu açıklama L G B T'nin ilanıdır dedi.
Benim toplumsal cinsiyet eşitliği diyemedikleri için cinsiyet eşitliği demişler. Fakat bu şu, şunu çok rahat söyleyebiliriz. Bu bakanlık oluşturulsa doğrudan doğruya toplumsal cinsiyet eşitliği bakışı altında L G B T dediğimiz harekete bir bakanlık tahsis edilmiş olacak. Aile kalkıyor, yerine sonradan L G B T'ye kadar işi genişleten, L G B T'yi de içine alan cinsiyet eşitliği, sözde cinsiyet eşitliği meselesi Türkiye'de bir bakanlık sorunu haline geliyor. Siz bir cinsiyet eşitliği bakanlığı kurarak kadın ve erkek cinsiyet eşitliğini sağlayamazsınız.